Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle birlikte Perfect Kick futbol oyunu oynuyoruz. <clears throat> Futbol serisinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız. Daha hiç başlamadım. Sırf sizin için başlamadım. Yükledim. Direkt odama geldim. Şimdi de size video çekiyorum arkadaşlar. Bu serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız. Hemen bir lig seçimi diyelim. Başla ya da boş ver. Direkt biz oyunu diyelim. Facebook ile bağlanalım arkadaşlar. Ben hemen bağlanıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bayağı uzun sürdü bağlanması. O yüzden biraz geç kaldım. Oyunumuz böyle bir şey arkadaşlar. Böyle insanlar var böyle. Ve birisi beni seçti. Başladım arkadaşlar. Bakalım kim yenecek. Bilmiyoruz. Gol yedik arkadaşlar. Biraz kasıyor olabilir. Ufacık bir kasma var ama bir idare edin be. Birinci şutumuzu kaçırdık. Adam ikinci şutunu çekiyor. Ama yukarıya çektim. Zıplamadı. Neyse. Şöyle bir şut girmeyecek. Girmeyecek dedim arkadaşlar ben. Daha yeni yüklediğim için bilmiyorum oyunu. Aslında ben bu oyunu telefonda oynuyordum. Telefonumda oynuyordum. Biraz biliyordum bu oyunu ama. Ve güzel bir gol attık arkadaşlar. Şimdi bu adamın iki şutunu kurtarmam lazım ve benim de 3 tane şut atmam lazım. Ama bir şey diyeceğim ama bu zıplamıyor. Yenildim ki. Yenildim. Bu uçku hepsini atmam lazım. Oh, attım. Attım. Yemezler. Yemezler. Yenildim arkadaşlar. <laughs> Maç bitti. 2 puanla yendi arkadaşımız. Seviye 9 olduk. Güzel.
Of, böyleydi. Şimdi güzel. Şimdi bunu de deneyebilirsin. Şampiyon tutarım. Hadi başlayalım. Park Play Field. Girelim. Hemen şuraya bir bakalım. Bir girelim. Antrenman. Harika. Tamam. Güzel. Şimdi şuradan çıkalım. Topla. Tamam. Güzel. Hayır canım, bitmiş. Daha fazla oldu. Benim 5 tane yok. Şuraya tıklasak. Ball bir time. Anlamadım. <laughs> Dur Selim, vallahi anlamadım. Ya of ya, net olsun ya. Allah Allah. Ne yapacağız ki? Arkadaşlar param 5 olunca hemen geliyorum. Şimdi bu videoyu durdurayım. Paramız 5 olunca hemen geleyim arkadaşlar. Geleyim. Ondan sonra şey yapayım arkadaşlar. Sizlerle birlikte oynamaya devam ederim. Ve bye bye. Geldim arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürdü. Valla benim de canım sıkıldı. Ne zaman 5 liram 5 madalya olacak diye. Ve gördüğünüz gibi hemen altta gördüğünüz gibi 5 madalyamız var. 86 kupamız var ve 9 leveliyiz. 4 dolarımız var. Böyle hemen bir oynaya tıklayalım. Hemen bir bakalım rakibimiz. Hemen rakip kaçtı onun için neyse fazla. <laughs> Rakibimiz kaçtı arkadaşlar. Yani fail diyebiliriz. Neden korktu? Çünkü 9 levelim ve 86 kupam var. O yüzden yenileceğini anladı. O yüzden çıktı. Herkes bir maç oynuyor. Bekle diyeceğiz ve hemen geldi. Evet geldi.
Bakalım. Başlayalım. Nasıl olsa yenileceğiz. Biz yine de bir kere ödül 9 lira. Adam hiç yenilmemiş. Demek ki adam iyi. Gol. Değil. Gol zannediyoruz, girmiyor. Şimdi bunu ve oh be, kurtardım sonunda. Hemen geçelim şunları. Bu zaten bir fail oldu. Gol yedik. Güzel. Yine <laughs> şanssızlığa devam. Değil. Değil dedim. Ben dedim. Değil dedim. Arkadaşlar sanki bir donma, droplanma falan var. <gasps> Uf, direkt hayatımı kurtardın. Direkt hayatımı kurtardın. Gol mü? Uf, güzel gol. Yani güzel gol diyebiliriz. Yani. Abi hep geç zıplıyorum ya. Erken zıplasam daha iyi de çok geç zıplıyorum. Adam gol atıyor, sonra zıplıyorum. Bu golü atmam lazım. Atamadığım sürece bakacağız. Ya ne zaman göstereceksin? <laughs> Ya yapma ya. Ya of ya. Ya arkadaşlar gördünüz mü ya? Ya ben çok güzel atıyordum golümü ya. Of. Madalya bitti ya. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve önce de yani kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve bu video için bir like'lara basın. Böyle bir abanın. Tablet, telefon, bilgisayar kırılana kadar basın arkadaşlar. Ve sevindirin beni. Beğeni gelince siz beni beğeniyorsunuz. Ben seviniyorum. Ah, fazla uzattım. Ah. İşte böyleydi. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.